Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada limonata içmek. Rüyada limonata içmek, ferahlamaya, rahata ermeye, sıkıntılardan ve sorunlardan kurtulmaya ve başarılı olmaya alamet eder. Rüya sahibinin işlerinin yoluna gireceği ve iyi insanlarla karşılaşacağı şeklinde tabir edilir. Bu rüyayı gören kişi iyi haberler alır, sürpriz bazı olaylar yaşar ve yeni hayallerin ardına düşer. Rüyada limon görmek. Rüyada limon görmek, gönül ferahlığına, rahatlamaya, sorunları halletmeye, eksikler gidermeye ve hataları düzeltmeye delalet eder. Bol gelir elde etmek anlamına gelirken, diğer yandan çevredeki insanların hatalarını yüzlerine vurmak şeklinde de tabir edilir. Rüyada limon yemek. Rüyada limon yemek iyi bir şey değildir. Bu rüyayı görenin hedeflerine ulaşamayacağına, işinde, arkadaşlıklarıyla ilişkilerinde ve evinde mutsuz olacağına delalet eder. Kişinin aradığı şeyi elde edemeyeceği ve umutlarının gerçekleşmeyeceği şeklinde tabir edilir. Rüyada limon suyu görmek. Rüyada limon suyu görmek, sıkıntıların üstesinden gelme iradesine sahip olmaya, güçlü ve kudretli bir kişi haline gelmeye ve bu nedenle bu kişinin altından kalkamayacağı hiçbir sorun olmayacağına delalet eder. Rüyada limonlu çay içmek. Rüyada limonlu çay içmek, rüya sahibinin maddi açıdan zorlanacağını ve bu zorlu bir dostunun yardımıyla atlatabileceğine işaret eder. Kişinin borçlanarak başka bir borçtan kurtulmaya çalıştığı şeklinde tabir edilir. Rüyada limon dilimi görmek. Bu rüyayı gören kişinin malını ve parasını ihtiyaç sahipleriyle paylaşacak kadar yüce gönüllü ve cömert olduğu anlamına gelir.